Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yine taşınma vlog çekiyorum. Yani taşındığım evi göstereceğim. Bu evi ben tasarladım. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın çünkü o iki evde benim içime hiç sinmedi gerçekten. O yüzden bu eve taşınmayı tercih ettim. Artık hep bu evde olacağım. Hemen gösteriyorum evimi. Zaten ilk giriş katta böyle bir yer var. Şöyle. Bakın. Şöyle bir yer var. Havuzlu bir yer. Ay girmeyeyim, çok soğuk çok soğuk. Dondum. Hah, çıkmışız. Tamam, burası böyle. Şimdi salona geçelim. Salonun önünde şöyle bir tane piyano var. Buraya geçip şöyle piyano çalmak için. Şöyle. Bir dakika, şu var. <laughs> Böyle var. Böyle bir tane piyano var. Tamamdır. Salonda böyle zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle çekmeceler falan var. Şöyle göstereyim. İki tane de kanepe koydum. Çift aynı. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar mutfağa geçiyoruz. Mutfağı da böyle yapmak istedim. Şöyle. Buzdolabımı hala doldurmadım. Çünkü yeni taşındığım için yapamadım maalesef. Şöyle. Bu kadar. Şimdi halım var. Şöyle bakın siz. Böyle arkadaşlar. Şimdi şeye geçiyoruz. Bu kısma geçiyoruz. Arkadaşlar bu kısımda benim hem çantalarım var. Hem de şöyle işte atkılarım falan, şişman takılarım falan var. Burada işte kahve içmek için bir tane yerim var. Bu kadar. Burada da yemek yerimiz var. İki tane kızıma şey koyacağım. Hatta şimdi koyalım beraber. Yoksa ben unutuyorum videodayken, koyalım beraber sizinle. Şöyle bir yerden alalım. Şunu alacağız. Tabii ki de. Tamamdır. Bir tane de bunu alalım. Tamam. Bitti. Ben hazırladım. Ve iki tane de dolabım var. Üç tane, affedersin. Üç tane de dolabım var. Ben geliyorum hemen. Arkadaşlar geri geldim. Bir aksilik çıkmıştı. Hemen şöyle evim böyle bu kadar. Şöyle bahçesine bir şey koymadım. Çünkü zaten karlı hava, hatta çıkmayayım şöyle ama çok güzel. Size bunu ben şu anda akşam çekiyorum. Böyle. Da ben şöyle kenara çekileyim. Size şöyle bakın. Şöyle arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkalım. İkinci katı. Yani bizim odamıza.
Çıkıyoruz. Heh, geldik. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilk giriş katımızda böyle bir tane sulu gibi bir yer var. Yani böyle bahçe gibi bir yer var oturmalık ama ben buraya hiçbir şey koymadım. Hava zaten soğuk, neyle oturacağız diye. O yüzden böyle burada valizim var. Şimdi bir tane de çiçek var. Yatak odamda ise elektrikli süpürgem var. Elektrikli süpürgem var. İş koku şeyim var. Tabletim falan var. Bu kadar. Bir tane çekmece var. Arkadaşlar sonrasında şöyle burada bir tane yatağım var. Çiçek var. Böyle DM'lerimi, çalışmalarımı yaptığım için ben işe gidiyorum ya. Çalışmalarımı yapacağım bir yer için böyle bir tane de tabletim var. Burada ise YouTube videosu çekmek için şeyim var. Böyle kameram var. Tamamdır. Şimdi giyinme odam ve makyaj yerime geliyoruz. Burası da böyle. Burada oturup makyaj yapıyorum. Şöyle bunun içinde bir tane ruj var. Hatta sürelim mi? Ha. Bunun rengi daha güzel. Ve burada bakım kremlerim falan var. Bu kadar. Burada işte ayakkabılarım ve kıyafetlerimin olduğu bir yer var. Şöyle çekmecelerim var. Bu kadar. Burada kartımın ne işi varsa şöyle koyalım. Tamam. Şimdi banyoya geçiyoruz. Banyomda böyle. Ben burada şunların bunun içinde şöyle duş jelim, kremlerim, şampuanlar falan var. Burada da işte makinem için kıyafetler var. Bu kadar. Böyle. Burada da işte oturup tuvaletimizi yapabilmek için bir yerimiz var. Hemen geliyorum ben. Geldim. Tamamdır arkadaşlar. <clears throat> Bu kadar. Şimdi benim asıl kızımın odasına çıkıyoruz. Hep birlikte çıkalım. Lütfen beğendiyseniz yorumlara bu sefer de ne atın biliyor musunuz? Hani şu şeyler var ya, yemek yani kiraz resmi koyun. Atın yorumlara lütfen. Ben öylelikle anlıyorum beğendiğinizi ve nasıl videolar çekmem gerektiğini de lütfen yazın. Kızımın odasında böyle bir yer var. Oyuncakları var ama oyuncakları çok az, oyuncak alacağım bir sürü. İlk iş katta da böyle halım var. Geliyoruz. Buradan kaymak için kızımın şöyle, hatta ben de kayayım. Böyle bir tane kaydırak gibi bir şey var. Böyle tırmanıyor burada. Hatta ben de düşeyim. <gasps> Şaka yaptım. Burada da iki tane çekmecem var.
Oturması için burada bir şeyler işte oynaması için halısı ve minderleri var. Bir tane de böyle çilekli çok tatlı lambası var. Burada arkadaşları gelince oturabilmek için şeyleri var. Ama ben oturamıyorum. Kızım oturabiliyor. Masa sandalyesi var. Buralarda da işte şeyleri, dolapları falan var. Hatta kızım da burada. Kızım. Efendim anneciğim. Kızım bak vlog çekiyorum. Senin odanı gösteriyorum. Gerçekten mi anne? Evet kızım. Hadi sen oyuncaklarınla oyna, uykunu aldın mı? Evet anneciğim aldım. Tamam kızım, hadi o zaman sen oyuncaklarını oyna. Tamam anneciğim. Gelin arkadaşlar, ben de size buraya göstereyim. Kıyafetleri falan var burada. Şöyle. Arkadaşlar bunlar tulumu. Bunlar şortları, bodyleri yani üstleri, tişörtleri. Burada affedersiniz iç çamaşırları var. Yani kilotları var. Burada da montları var. Burada bir tane şapkası var ama bana olmuyor bu şapka, onu alıyor tek. Ve burada da asıl olan yer. Burada onun yatağı var. Şurada kitaplarını koyacağım. Yani masallarını, ben ona her gece masal okurum. Ve burada da bir tane çok büyük güzel bir lambası var. Bu kadar arkadaşlar kızımın odası da. Hatta neyse yok bir şey. Hadi gidelim. <clears throat> Burası da bu kadar arkadaşlar. Şimdi size detaylı gösterim yapmak için en alt kata inelim. Yani birinci kata inelim. Şimdi benim bir kenarda durmam lazım. <clears throat> Şöyle şimdi size asıl detaylı gösterim yapacağım. Böyle. <clears throat> Böyle bu kadar. Şimdi ikinci kata çıkabiliriz. Oranın da gösterimini yapalım. Arkadaşlar bu arada saat 05.5.30'da yeni video gelecek, haberiniz olsun. İkinci katımız da bu kadar. Böyle göstereyim. İşte bir tane böyle bir tabletim var. Bu da iPad. Burası da böyle. Hatta şunu da elime alayım. Size video çekiyorum ya. Şöyle bakabilirsiniz.
Burası da bu kadar. Şimdi ikinci kata çıkalım. Ben üçüncü kata çıkalım. <clears throat> Ve geldik. Burası da böyle. Şöyle bakabiliriz. Bakın. Kızım hadi oyna sen. Burası da böyle. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi en alt kata inelim. Ben kızımla kapatmak istiyorum videoyu. Hemen inelim. Ay. Geldik. Hemen şöyle şurada kapatalım. Kızım sen yere in. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka hangi videolar gelsin lütfen yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere olacağız. 5.30'da. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.